Evet sevgili dostlarım, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Olmadı. 18 yıl sonra Fenerbahçe, <clears throat> yani 17 yıl sonra Şampiyonlar Ligi'ne kalamadı. <clears throat> Hasret 18 yıla çıktı. <clears throat> Bir önceki videomu zaten benim izlerse sevgili dostlarım, Fenerbahçe bunları bunları yaparsa yener, bunları bunları yapamazsa demiştim. 3 tane yer geri geliriz dedim. Şimdi Fenerbahçe neticede sonuç itibariyle 3 tane gol yedi arkadaşlar. Yedi. Birini offside diye iptal ettiler. Birini Vincic oyuncuyu, Fenerbahçeli oyuncu itildiği için iptal etti ve sonrasında da Kerem Aktürkoğlu'nun attığı golle Fenerbahçe 1-0 yenildi ve Şampiyonlar Ligi'ne kaldı Benfica. Şimdi Benfica'yı yanlış hatırlamıyorsam 70 milyon euro Şampiyonlar Ligi'ne kaldıkları için, yani ülke puanları yüksek olduğu için onlar 70 milyon euro bildiğim kadarıyla para alacaklar. Artı hadi bir de 25'e de Kerem Aktürkoğlu'nu Fener'e sattılar. 95 milyon euroyu <clears throat> sadece Kerem'in sayesinde Benfica kasasına koymuş oldu arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buradan Ali Koç'u ben yine eleştireceğim. Ya diyebilirsiniz ya dostum, arkadaşım, kardeşim, Ali Koç'un ne suçu var? Evet, Ali Koç'un ne suçu var? Ben size söyleyeyim. Sen bugün Kerem'i alsaydın, ben her ne kadar karşı da olsam sen bugün Kerem'i alsaydın belki yenemezdin maçı. O ayrı bir mevzu. Ama Kerem de sana gol atmamış olurdu ve Kerem'in sayesinde de Şampiyonlar Ligi'ne kalmamış olurlardı. Fenerbahçe'de ne futbol aklı var ne transfer aklı var arkadaşlar. Jose Mourinho'ya da zaten geleceğim. Ama benim burada şimdi kimse Jose Mourinho'ya kızmasın. Kızmayın abi. Olacağı buydu. Adam Feyenoord maçından bu yana söylemiyor mu? <clears throat> Hatta Feyenoord maçından öncesinde söylemedi mi? Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi takımı değil, UEFA Avrupa Ligi takımı diye. <clears throat> Bu kadro yetersiz diye zaten söylemedim. Adam o günden bugüne zaten Fenerbahçe'yi ve taraftarları zaten alıştırmaya çalışıyordu. Yani burada Jose Mourinho'ya kızacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey. Niye kızacak bir şey yok? Adam zaten ne dedi? Şampiyonlar Ligi hayal ama UEFA Avrupa Ligi zor ama imkansız değil dedi. Ben UEFA Avrupa Ligi'nden yanaydım zaten. Olmayacağını zaten biliyordum. Benfica'dan da gidersin 3 yersin. Zaten ben ilk rakibimizin Nice Benfica eşleşmesinden sonraki Fenerbahçe Feyenoord'u da elerse Benfica'dan da 3 yer demiştim ki neticede 3 yedi ama ikisi iptal oldu, biri sayıldı ama sonuçta 3 yedi. Belki de maç ilk yarıda 4-5 bile çok rahat olurdu. Eğer bu offside yok, faul mal filan verilmeseydi arkadaşlar, net bir şekilde bunu söyleyelim. Şunu da söyleyelim. Çağlar Söyüncü'ye Vincic'in verdiği sarı kart yanlıştı. Ama o sarı kartı verdi. Ardından da Çağlar Söyüncü'nün orada o nokta çocuğu diye bizzat söyledi. Bunu da net bir şekilde de söylemek zorundayım. Galatasaray maçında Galatasaray'ın oyuncusunu nasıl bu şekilde küfür ettiğini söylediysem, Fenerbahçeli oyuncu da bir küfür ettiyse onu da burada net bir şekilde söylemek zorundayım.
<clears throat> Haftalardır diyorum ki Fenerbahçe'de kaleci sorunu. Haftaları bırakın yani programa başladığım günden beri, yani YouTube yayınıma başladığımdan beri diyorum ki Fenerbahçe'de kaleci sorunu var. Kaleci sorunu var. Kaleci sorunu var. Şimdi Livakovic nereden çıktı? Nereden çıktı yani? Livakovic yani kaç maçtır oynamayan Livakovic bu sene hazırlık maçlarında orada burada şunda bunda yani birçok maçta oynamıyorken yani şapkadan tavşan çıkartır gibi Livakovic nereden çıktı maçta? Ha, İrfan da olsa yerdi bu golleri. Yemezdi demiyorum. Ama Livakovic nereden çıktı? Bir anda Livakovic nasıl kaleye girdi? Yani kaleye koydu Mourinho. <clears throat> Mourinho zaten Şampiyonlar Ligi'ni net bir şekilde istemediğini zaten belli ediyordu haftalardır. Yok işte en yakın işte açıklaması işte bu dün mü? Ondan önceki gün bile açıklaması var. Bana işte yönetim transfer yapmadı falan filan diye. Bir önceki <clears throat> Jose Mourinho'nun açıklamış olduğu açıklamayla ilgili o videoma giderseniz orada daha ayrıntılı videoyu izleyebilirsiniz. Burada kısa ve net bir şekilde size şunu söyleyeceğim. Ben size ne dedim? Zaten Jose Mourinho arkadaşlar UEFA Avrupa Ligi'ni net bir şekilde istediği zaten çok çok bariz belli. Niye bunu tekrarladım anlamadım ama neyse. Ve haftalardır diyorum ki Fenerbahçe'nin stoper sorunu var. Milan Skriniar, Oosterwolde olmaz. Milan Skriniar, Oosterwolde, Çağlar Söyüncü bu üçü de stoperde olmaz. Olacak isimler neydi? Milan Skriniar, Djiku. Djiku'yu oynatmıyorsan ki zaten Djiku büyük ihtimalle gidecek Fenerbahçe'den. Talipleri var. Büyük ihtimalle Fener satacak zaten bunu. Djiku olmayacaksa Yusuf Akçiçek net bir şekilde Fenerbahçe'nin stoperi olması gerekirdir diye söylüyorum. Zaten bunlara da sizler katılırsınız. Geçen seneki Milan Skriniar, Yusuf Akçiçek'in ikili oyunu yani o üçlü savunmada nasıl performanslar sergilediğini zaten sizler de biliyorsunuz. Yusuf Akçiçek, Milan Skriniar veya Yusuf Akçiçek, Djiku veya Milan Skriniar, Djiku olması gerekir. Oosterwolde, Milan Skriniar birbirini çok bozuyor. Bir de bizim kalecilere şunu sormak istiyorum ya. Ya adamlar topa vurdu mu? Bizim kaleciler niye böyle mal gibi bakıyor? Lan arkadaş zıplasana, kaleci değil misin sen? Şu topa zıpla da bir müdahale et de hani. Yani orada hani hakeme offside diye vermese gol oluyor. <clears throat> Yani niye zıplamıyor? <clears throat> Çağlar Söyüncü durmadan adam kaçırıyor. Tamam bir iki pozisyon çıkartmış olabilir ama orada da hakem, yan hakem offside bayrağını kaldırdı. Ya Çağlar Söyüncü, Oosterwolde Fenerbahçe'de stoper olmaz, olamaz. Yani Skriniar'la ikili veya üçlü savunmada bu Çağlar ve Oosterwolde Milan Skriniar'ın yanında oynayabilecek kapasitede adamlar değil. Size söylüyorum, buraya Milan Skriniar kalitesinde A plus kalitede bir stoperi daha oturtturursun. Milan Skriniar ve A plus kalitede bir stoperi daha koyarsın. Yanına da Yusuf Akçiçek'i koyarsın. Veya Djiku'yu da satmazsan Yusuf Akçiçek'le Djiku'yu Dönüşümlü oynatırsın. O şekilde bir futbol oynarsın. Ben zaten Fenerbahçe'nin 3 yiyeceğini biliyordum. 3 yedi. İkisi iptal oldu. Biri sayıldı. Bu kadar basit. Kaleye şut çekemiyor. Ya kaleye 70-80'de bir Yusuf En-Nesyri'nin kafa vuruşuyla şans eseri bir kafa vurdum. İşte o da direkten döndü. Başka bir şutun yok ya kaleye doğru düzgün. Fenerbahçe'nin diyebilirsiniz ya futbolcular da evet oynamıyor ama sorun oyun sisteminde. Sorun ne Jhon Duran'da ne Yusuf En-Nesyri ne onda ne bunda. Kanatlardan düzgün orta açılamıyor. Bakın dikkat edin. Oğuz Aydın maça girdikten sonra bir iki orta açınca Fenerbahçe biraz daha hani net birkaç tane net pozisyona o zaman girebildi. Onun haricinde hiçbir şekilde yoktu. Yani Yusuf En-Nesyri'ye bakıyorum, maçın ikinci yarısı başladı. Adam kanat oynamaya başladı. La bu adam kanat oynayacaksa forvette kim oynayacak? Ben bunu anlamıyorum ya. Jhon Duran maça giriyor kanatta. Kanattan orta açmaya çalışıyor. La bu adamları o zaman kanat oynatacaksam bizim takımdaki kanat oyuncuları ne boka yarıyor? Ben çok merak ediyorum Jose Mourinho'da. Artık hani bu küfür etmek zorundayım. Kusura bakmayın. Zaten sizler de anlamışsınızdır. Ağzım bozuk benim. Kafam döndü mü Fenerbahçe oldu mu söz konusu. Önüme gelene küfür ederim yani. Basarım küfrü, hiç acımam kimseye. Ya arkadaş Fenerbahçe'deki o zaman bu kanat oyuncuları niye alındı? Kanatta niye oynatmıyorsun o zaman bu adamı? Tamam, Nelson Semedo bir sakatlık yaşadı erkenden maçtan çıkartıldı. Tamam. Fred'e kızıyor çoğu yorumcu. Maçın devre arasında birkaç tane maç <coughs> devre arası programı yapan birkaç kişiyi izledim. Her ne kadar kendilerini sevsem de eleştirmek zorundayım ama isim vermeyeceğim. Adamlar Fred'i eleştiriyor. Ya abicim Allah'ı severseniz Fred'i neyini eleştiriyorsunuz? Gidin arkadaşlar benim Benfica maçını Fenerbahçe Benfica'yı nasıl eler diye analiz yaptığım videoyu bir izleyin. La Fred'i 60 metrede 70 metrede ileri geri ileri geri oynatırsan bu adamın hücumda gücü kalmaz. Orta sahada gücü kalmaz. Orta saha senin gelip geçiyorlar. Geliyorlar geçiyorlar. Adamlar iki toplar senin orta sahanı geçiyor. Sağ kanatına kadar geliyor. Orta açıyor, gol yiyor. Adam iki toplar orta sahayı geçiyor. Orta açıyor, gol yiyorsun. Allah'tan biri faul, biri offside diye verildi. Lakin offside olan pozisyon bence bana göre offside değildi. Orada faul olarak iptal etmesi lazımdı Vinç için ilk golde. Onu faul diye iptal etmesi gerekirdi. Offside değil. İkinci yediğimiz golde de net bir şekilde faul var, itme var. Ona zaten bir şey diyemez kimse. Talisca'nın yediği kırmızı. Tamam eyvallah. Bir oyuncusu vardı Benfica'nın, unuttum. Kendisi de Szymański'ye dakika 90 yok. Dakika kaçtı? Yani dakikayı unuttum arkadaşlar. Yani Fenerbahçe Talisca'da kırmızı yedikten 3-4 dakika sonra sol bek tarafında Szymański topu aldığı zaman Benficalı bir oyuncu bu şekilde vuruyor burasına Szymański'nin. Szymański yerde. O zaman ona niye kırmızı kart vermedi? Vinci çok merak ediyorum. Onu geçtim. Oosterwolde hücumdayken adamın eline bastı adam. Rakip oyuncu Benfica. Buna niye kırmızı vermedi? Veya var sana niye burada kırmızılık bir pozisyon var diye VAR incelemesi yaptırmadı sana. Her şey düdük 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 amına koyayım. Maçı oynayamıyor ki zaten. İstesen de oynayamıyor.
Her şeye düdük çalıyor arkadaş hakem. Tamam iyi bir hakem, ona bir şey dedim yok ama hataları da bariz var. Ama burada yönetimi de eleştireceğim. Sen zamanında getirmedin oyuncuları. Bu da olacaktı. Bu belliydi. Yani burada kimsenin ona buna şuna kimsenin kızmaya gerek hakkı yok. Jose Mourinho zaten geldiğinde de oynatacağı oyun buydu. Farklı bir oyun oynatmayacaktı bu adam. Üçlü gibi oynuyor Fenerbahçe ama beşli oynuyor Fenerbahçe. Beklere iyi bakın, kanat oyuncularına Fenerbahçe'nin. Adam rakip savunmaya geldiği zaman yani senin üstüne geldi, hücuma geldiklerinde senin kanat oyuncuların beşli savunma yapar gibi biri sağ kanata, biri sağ beke, biri sol beke yük geliyor. Orayı kapatıyor ve orada bir beşli bir oyun sistemi oynuyor Fenerbahçe. Fenerbahçe üçlü oynamıyor arkadaşlar. Kağıt üstünde tabloda baktığınız zaman üçlü savunmayla maça çıkıyormuş gibi gözüküyor ama maç içerisinde dikkat edin. Rakip hücuma geldiği zaman senin sağ kanatın ve sol kanatın senin sağ bek ve sol bekine geliyor. Oraya destek çıkıyor. Senin sol bekin ve sağ bekin de o üçlü savunmanın önüne oturuyor yani böyle. Yani Çağlar diyelim. Milan Skriniar, Oosterwolde üçlüsü bu üçü burada. Sağ bekin ve sol bekin de senin onların o üç oyuncunun ortasına geliyor. Senin sağ kanat ve sol kanat oyuncun da sağ bekine ve sol bekinin yerine giriyor. Yani beşli formasyonda oynuyor Fenerbahçe. Bu şekilde oynarsan zaten maç kazanamazsın. O yüzden size diyorum. Sorun Fenerbahçe'nin oyun sisteminde. Sorun hiçbir şekilde oyuncularda değil. Şimdi sen forvet oyuncun var. Adam kanatta arkadaş, ben anlamıyorum. Nesri'nin kanatta ne işi var? Orta açmada ne işi var? O zaman senin sol kanatta sağ kanattaki adamları niye oynatıyor? Oynatma o zaman sol kanatı sağ kanatı. Jhon Duran'ı maça sokuyor, sağ kanattan orta açmaya çalışıyor adam. Abi o zaman Jhon Duran ne yapıyor o zaman? Niye maça sokuyor? Jhon Duran maça giriyor. Sol kanatta orta sahanın çizgisi var ya tam sol kanatta. Oradan top alıyor. Pas vermeye çalışıyor. İleriye top atmaya çalışıyor da ileride kime atacaksın? Kim atacak sana golü? Talisca orta sahadan, Yusuf En-Nesyri sol kanatta, Jhon Duran da orta sahanın sol kanatta tam o çizginin ucunun bittiği köşede de Jhon Duran pas atmaya çalışıyor. İleride kime atıyor? Kim atacak orada golü? Bu adamları kanata indirirsen, bu forvetleri orta sahaya indirirsen sana ileride kim gol atacak? Kim atacak yani? Sorun oyun sisteminde. Sorun yönetiminde. Alın gidin abi, hepiniz gidin artık ya. Her maç rezil rüsva oluyoruz. Ha, 18 yıla çıktı Şampiyonlar Ligi. Ki zaten olacağı buydu. Ben zaten inanmıyordum Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne kalacağını. Ben Feyenoord maçından, Feyenoord'dan eşleştiğimiz günden beri söylüyordum. Beni izleyen, beni takip eden abonelerim, izleyen arkadaşlarımız, dostlarımız, abilerimiz, ablalarımız bizi bilir.
Fenerbahçe Feyenoord'u geçemez diyordum. Geçse bile diyordum Benfica'ya elenir diyordum. Yani hani Benfica'nın hani üstüne çıkamaz, gruplara kalamaz diye ben haftalardır, aylar, bir aydır falan ben bunu zaten söylüyorum. Söylüyorum. Bu oyun sistemiyle ligde zaten biz Kasım'da havlu atacağız. Bakın net söylüyorum. Bu oyun sistemiyle biz Kasım'da havlu atarız bu lige. Galatasaray'ın üstünde bir kadro kuramıyorsun. Ondan sonra yapı diyorsunuz. O belki de bana şu anki beni izleyen arkadaşlarımız veya beni sonradan izleyecek arkadaşlarımız bana kızabilir. Ama bakın size şunu söyleyeyim net bir şekilde. Sizi Galatasaray üzerinden bakın kandırıyorlar. Bakın yönetim, Fenerbahçe yönetimi. Düşünün, gözünüzü şöyle kapatın 5-10 saniye. Benim anlattıklarımı bir mantık çerçevesinde şapkanızı önünüze koyun. Mantık çerçevesinde bir düşünün. Galatasaray'ın bu kadar başarılı, yani Fenerbahçe kat ve kat üstüne geçti ya. Onun yerine <clears throat> Galatasaray yerinde Beşiktaş olsaydı. Bakın iyi dinleyin bakın dediğimi. Galatasaray'ın yerinde Beşiktaş olsaydı ve Beşiktaş kulübü Galatasaray kadar böyle kupaları alsaydı ve Fenerbahçe her sene <clears throat> Beşiktaş Galatasaray arasında geçseydi bu şampiyonluk yarışı. Galatasaray'da Beşiktaş'ın konumunda olsaydı şu an size net söylüyorum, bu sefer yapıyı hangi yapı konusunu hangi kulübe çevireceklerdi biliyor musunuz? Bu sefer Beşiktaş için yapı var diyeceklerdi. Beşiktaş hakemleri satın aldı diyeceklerdi. Bakın dediğim yanlış anlamayın. Ben Beşiktaş hakemleri satın aldı demiyorum. Galatasaray'ın yerinde Beşiktaş kulübü olsaydı, Beşiktaş'ın konumunda, Beşiktaş'ın durumunda da Galatasaray olsaydı bu sefer Fenerbahçe yönetimi ve Ali Koç ve yönetim de diyecekti ki Beşiktaş yapı var. Beşiktaş da yapıyla şampiyon oluyor. Beşiktaş hakemlerle şampiyon oluyor. Beşiktaş da FETÖ'yle şampiyon oluyor. Ondan bundan şampiyon oluyor diyeceklerdi. Sizi Galatasaray çok başarılı olduğu için Fenerbahçe yönetimi Galatasaray üzerinden bu konuya değinip Galatasaray üzerinden oynuyorlar taşını. Artık kandırılmayı bırakın. Veya örnek verin. Galatasaray'ın yerinde Trabzonspor kulübü olsaydı, bu kadar başarılı olan Trabzon olsaydı, yıllardır böyle üst üste şampiyonluklar, kupalar alsaydı ve Fenerbahçe Trabzon durmadan şampiyonluk yarışında ligde oynasaydı bu sefer de diyeceklerdi ki Trabzon'a yapı var diyeceklerdi. Trabzon hakemden ondan bundan ve FETÖ'yle şundan bundan şampiyon oluyor diyeceklerdi. Galatasaray üzerinden sizi kandırıyorlar. Demek istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Demek istediğimi siz şimdi. Yani sen Galatasaray'ın üstüne çıkacak biz zaten hiçbir kadro kuramıyorsun ki. Galatasaray'ın da Beşiktaş veya Trabzon olsaydı ve Fenerbahçe Beşiktaş ve Trabzonspor'a şampiyonluk yarışına girseydi Fenerbahçe Beşiktaş'a Trabzon'a sallayacaktı. Yapı var, hakemlerle şampiyon o bu diye onun üzerinden oynayacaklardı. Şu yapıyı vallahi bırakın. Şimdi yapı mı kaybettiriyor bize? Benfica maçını bize yapı mı kaybettirdi? Ya soruyorum.
Ondan sonra bana kızıyorsunuz arkadaşlar. Bazılarınız kızıyor bana. Bilgisayar adlı bir kullanıcı var ve geçen beni tehdit ediyor. Sen diyor Kadıköy'e diyor maç izlemeye gelme diyor. Stada diyor maç izlemeye gelme diyor. Seni diyor başkanımız ve diyor genç ve diyor genç Fenerbahçeliler diyor. Döver seni diyor. Ben ne yazdım? Zaten orada belli benim yorumum. Sen dedim boş ver dedim sen milletin adına dedim beni tehdit etmeye. Ben dedim istediğim her yere girer çıkarım arkadaş. Elin yumruğunu yemeyen kendi yumruğunu balyoz zannedermiş. Bu çok basit bir şekilde bir örnek. Aynısını da arkadaşa yazdım. Biz Fenerbahçe taraftarı olarak bu kafayla gidersek bizden bir bok olmaz. Bizden bir halt da olmaz. Kimse kusura bakmayacak. Yıllardır yapı var diye kandırılıyoruz. Benfica'ya yapıdan mı kaybetti? Galatasaray'ın üstünde kadro kuramıyorsun. Bu kadar basit. 2-2-4 ya kuramıyorsun. Kuramıyorsun arkadaş, yine kuramıyorsun. Yine kuramadın. Bak yine kuramadın kadroyu. Tamam. Kağıt üstünde Jhon Duran, Nelson Semedo, Dorgeles, Nene, Archie Brown, Alvarez miydi oyuncumuzun bir tanesi? Bir transferimiz daha vardı ya. Bir dakika arkadaşlar. Edson Alvarez, Dorgeles, Nene, <clears throat> Nelson Semedo, Archie Brown, Milan Skriniar, Jhon Duran tamam. Kağıt üstünde kat ve kat çok iyi bir kadroya sahibiz arkadaşlar. Bunu size net bir şekilde bütün içtenliğimle size bunu söyleyebilirim. Ama iş Galatasaray'a geldiği zaman oynayamıyorsun top. Bakın senin üstünde, senin kalibrenden bir iki tık daha iyi olan takımlara karşı senin defoların ortaya çıkıyor. Savunmayı gördünüz mü? Bu savunmayla Süper Lig'de iş yaparsın. Ama Galatasaray, Beşiktaş'a, Trabzon'a geldin mi? Benfica gibi takımlara geldin mi? Her ne kadar Feyenoord'a 5-2 yenmiş de olsan Feyenoord gibi takımlara geldiğin zaman seni 3'ler 5'lerler o zaman. Ki 7-8 yıldır aynısı oluyor. 7 senedir bize aynı filmi izletiyorlar. 8. seneye girdik. Yine aynı film, yine aynı fragman. Bu kadar basit. 2-2-4. Ha ben Jose Mourinho'nun UEFA Avrupa Ligi'nde bir çeyrek final, bir yarı final, hatta belki daha iyi kadro olursa, 3-4 transfer daha gelirse, iyi bir kaleci, iyi bir stoper daha gelirse Fenerbahçe'ye <clears throat> ben başarılı olacağını düşünüyorum. Ama ben Süper Lig'de Jose Mourinho'nun başarılı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Süper Lig'de olmaz. Olmayacak da. Jose Mourinho Süper Lig'de başarılı olamayacak. Bunu size net bir şekilde söyleyeyim. Ha şu var, Fenerbahçe Avrupa bazında baktığımız zaman hani Avrupa'ya çıktığımız zaman Fenerbahçe Avrupa'da çok başarılı bir takım. Evet, son 5 seneyi baz aldığında Fenerbahçe Avrupa'da çok başarılı bir takımdır. Ona kimse hiçbir şey diyemez.
Ama ne söyleyeyim hani size şimdi ben ne anlatayım? Çoğunuz izlediniz maçı. Ne anlatayım ben? Kaleye şut çekemiyor. Kanatlar gitmiyor, gitmiyor. Gidemiyorsun ki zaten. Kanatlarla gidemiyorsun. Orta sahaya adam elini kolunu sallaya sallaya geçiyor. Adamlar 3 saniyede orta sahayı geçiyor. Kanattan orta açıyor sana gol yiyor. 3 saniyede orta sahayı geçiyor. Kanattan orta açıyor, gol yiyorsun. İyi bir kalecin yok. Şu kalecilerin şöyle topa zıplamamasına anlam veremiyorum. Niye mal gibi bakıyorsun? Abi zıplasana zıplasana. Niye zıplamıyorsun yani? Zıplasana şu topa. Arkadaşlar çok söyleyecek bir şey yok. Sizler de zaten maçı izlediniz. Çok uzatacak da bir mevzu da yok. Zaten Benfica'yı Fenerbahçe nasıl eler diye yaptığım analiz videosunda gayet iyi bir şekilde anlattığımı düşünüyorum orada. En azından ben kendim öyle düşünüyorum. Hatalarımız, kusurlarımız olmuş olabilir öbür videoda Benfica analiz maçında. Fenerbahçe Benfica'yı nasıl eler analizinde hatalarımız olduysa da affola olsun orada. Burada da hatalarımız olduysa affola. <clears throat> Bizler bu arada bizler zaten içimizde kavga ediyoruz. Şimdi beni o bilgisayar attı kullanıcı dedim değil mi şimdi? Benim yerimde başka bir Fenerbahçeli yorumcu olsa o yaptığı her ne kadar başkasının adına tehdit ediyor olsa dava etseydi şu an götündeki dona kadar alırdı mesela. Yaklaşık bir hafta 10 gün önceki bir olaydan bahsediyorum. Yorumu da hala durur. Başka bir Fenerbahçeli yorumcu olsaydı dava ederdi. Ama ben kimseyi dava etmem arkadaşlar. Ben kimsenin de parasına pulunda şunda bu da değilim. Belli ki onu yazan bir çocuk yani. Şimdi dava etsek ondan sonra annesi babası geliyor özür diliyor bizden, yalvarıyorlar. Gerek yok annesinin babasının bir çocuğuna hata yapmasından dolayı dava etmeye gerek yok. Ama başka bir yorumcu olsa binlerce izlenen kanallar çatırarak dava ederler sizleri. Bir de onların izlenmesine bakın. Bir de biz burada bir kişiyle izleniyoruz. Önemli değil, bir kişi izlesin bizi. Bugün bir izler, yarın 3 izler, yarın 50 izler, öbür gün 1000 izler. Ben Fenerbahçe'ye FETÖ'cü denmediği sürece, Fenerbahçe şikeci diye yazılmadığı sürece ben kimseyi dava etmem. Bunu da buradan tekrarlamış olayım. Fenerbahçe şikeci ve FETÖ'cü diye bir yorum geldiği anda arkadaşlar direkt dava ederim. Direkt dava ederim. Götündeki dona kadar da alırım. Ya da benim davamı geri çekmesini istiyorsa ailesi buraya yayına sokarım. Bakın buraya yayına o zaman derim ki ailesine oturacak benimle yayında, canlı yayında Fenerbahçe şikeci ve FETÖ'cü dediği için köpek gibi yalvarıyorum, beni affedin Fenerbahçe taraftarı, ben yanlış yaptım cümlesini kullanacak derim. O zaman davamı geri çekerim derim. Ve sosyal medyada erkeklik yapanların burada nasıl kadın olduklarını sizlere de izlettiririm. Bu kadar da net de söylüyorum arkadaşlar. Fenerbahçe'ye bu ülkede şikeci diyecek adam ya FETÖ'den bir, FETÖ'nün hala kalan artıklarından nemleniyorlardır ya da FETÖ'yle Karınlarını doyuruyorlardır. Ya da FETÖ'nün köpeğidir. Fenerbahçe şikeci, şike yaptı diyen adam o zaman 15 Temmuz darbe girişimini de gerçek değildi diyecekler. 15 Temmuz darbe girişimi doğru değildi diyecekler. Burada şikeci diye yazabilen bir adam varsa o zaman Cumhurbaşkanlığı sitesine eline telefonu alacak böyle Cumhurbaşkanlığı sitesine diyecek ki 15 Temmuz gerçek değildi. 15 Temmuz darbe girişimi sizin eserinizdi gibisine bir yazı yazacak. FETÖ'nün yaptığına ben inanmıyordum diyecek. Ben o zaman onu erkek diye göreceğim. Fenerbahçe'ye her şikecinin her nasıl diyorsanız yani Fenerbahçe'nin FETÖ'nün kumpas kurduğuna inanmayın, Fenerbahçe'ye şikeci diyorsanız o zaman 15 Temmuz darbe girişiminde de ne diyeceksiniz o zaman? Gerçek değildi diyeceksiniz o zaman. Yiyorsa onu diyeceksiniz. Cumhurbaşkanlığı sitesinde bu yazıyı yazacaksınız. Fenerbahçe'ye şikeci deyip de 15 Temmuz Fenerbahçe kumpas kurulduğunu birçok televizyonlar tekrardan açıkladıktan sonra Cumhurbaşkanı Hulusi Akar gibi birçok insanlar devlet büyükleri açıkladıktan sonra siz hala Fenerbahçe hakimler, savcılar şikeci yapmadığına dair, Fener'in kumpas kurulduğuna dair açıklamalar yaptıktan sonra o davayı yürüten o vatan hainleri, polisleri, hakimleri, savcıları şu an nerede? Ya tutuklular ya Pensilvanya'dalar. Değil mi? Ya, o yüzden kimse Fenerbahçe şikeci diyemez. Dediği an dava ederim. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Fenerbahçe şikeci dediğin an senin 15 Temmuz darbe girişiminde gazi olanlara, şehit olanlara sen hakaret etmiş olursun. Bunu da gözünüzün önünde biraz bulundurun. Yani Fenerbahçe şikeci diyeceğiniz zaman orada 15 Temmuz darbe girişiminde o şehit olan insanlarımız, gazi olan insanlarımızı göz önüne biraz alın. Ondan sonra öyle yorumlar yazın. Yani bunu da niye burada açtım arkadaşlar bu programda? Birçok yorum bizim de izliyoruz ister istemez. Hani arada bizler de izliyoruz bazı kanalları. Fenerbahçe'ye hala şikeci diyen karaktersiz, ahlaksız, vatan haini itler var. Bu itleri biz içimizden temizlemediği sürece Türkiye'de zaten Türkiye düzelmez zaten. Böyle itleri temizleyeceğiz. Anladınız mı arkadaşlar demek istedim. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar.